Emol demem lazım, çok güzel.
Emol bana gerek yok, benimki zaten dönüyor. Ya Emol diyorum şimdi iki kız denk gelse düşürsek hemen şurada. Ama hiç...
Sana dedim bu yoldan gitmeyelim diye.
Ama buradan çıkabiliriz diye daha kestirim diye düşündüm ben.
Bu yoldan gitmeyelim dedim.
Uf, şunlara bak be. Şşt bebeğim. Beraber yürüyelim.
Haydi kalkın kalkın şunların peşine düşelim hadi.
Abla ben çok yoruldum artık.
Ama gitmemiz lazım. Çabuk ol.
Abla çok yoruldum.
Çabuk ol, gitmemiz lazım.
Bunlar.
Nereye gitti bunlar ya?
Aşağı. Aşağıda yok.
Aşağı, aşağı gitmiş olabilirler.
Olabilirler bak.
Sığınalım burada. Saklanabiliriz burada. Hadi hadi koş koş koş.
Nereye gidiyorsunuz siz bakalım? Sana ne kardeşim?
Sana ne kardeşim?
Çekilin gidin lan.
Korkma, korkma, korkma. Tamam, sessiz ol, korkma, korkma.
Korkmayın korkmayın, sizi kurtarmak için buradayım. Sizi kurtarmak için buradayım.
Ay, bizi korkma.
Sizi kurtarmak için buradayım.